Saldırganlık ve zorbalığın özerklikle bir ilgisi var mıdır? Örnek veriyorum. Kendinden yaşça küçük birini ya da zayıf birini zorbalayan bir çocuk kendini özerk hissettiği için zorbalıyor olabilir mi?
Tabii zorbalıktaki en önemli şey çocuğun güçsüz bırakılmış olması. Ailede güçsüz bırakılan çocuklar, güçsüz bırakmak ne demek? Ben otorite kuruyorum senin üzerine diyor anne baba. Ben sizin üzerinize otorite kurarsam siz özerkliğinizi yaşamış olur musunuz? Olmazsınız. Güçsüz bırakılan çocuklar, empati duyulmayan çocuklar okulda işte ya zorbalık yapıyor ya da zorbalığa maruz kalıyor. Okullar çocuk ile bunu çözmesi çok zor. Mutlaka anne ve babayı dahil etmesi gerekir. Kimler çocuğuna zorla yemek yediriyor? Var mı zorla yemek yediren? Zorla yemek yedirilen var mı? Siz mikrofonu bir alın. Küçükken mi zorla yemek yedirildiniz, şimdi mi?
Evet, küçükken.
Şimdi de devam ediyor mu?
Yani ara sıra devam ediyor.
Nasıl, ne yapıyor mesela? Anneniz mi babanız mı?
Annem genellikle, sürekli, hani, "Yemelisin, ye, işte, bunu da ye, şunu da ye." Ama, hani, benim belli bir potansiyelim var, yemek istemiyorum.
Peki bu sizde nasıl bir his oluşturuyor, duygu oluşturuyor? Annenizi böyle zorlaması?
Tam tersine inat ediyorum aslında. Daha çok inatçı biri oluyorum. Yani yemek isteğim varsa da bu sefer diyorum ki, hani, yemeyeceğim. Daha çok inatlaşıyorum.
Evet. Gördünüz mü? Yemek istese bile derdi insanın şey oluyor, yemek olmuyor artık. O baskıya direnç göstermek oluyor. Bakın yemekten bile daha, yani insanların özerkliğini yaşıyor olması yemekten daha önemli. Evet. Şu anda soğuduğunuz bir yemek var mı? Annem zorladığı için.
Mantara karşı çok böyle olumsuz bakıyorum. Mantarla her şey diyebilirim.
Evet.
Çünkü çocukken, hani, hatırlıyorum, zorla, hani, uçak geliyor deyip de gözünü kapa demişti. <chuckles> Ağzımda onu hissettiğim an, çok kötüydü. Tadı hâlâ aklımda yani.
Evet.
Kötü bir deneyimdi.
Zorla yemek yedirdiğimiz zaman çocuğun özerkliğini bozuyor muyuz? Kesinlikle bozuyoruz. Peki artık tahmin edebilirsiniz. Araştırmacılar yeme bozukluğu olan insanları araştırıyor. Ne buluyor? Özerkliği alınmış çocuklarda yeme bozukluğu çıkıyor. Onun için asla çocuklara zorla yemek yedirmiyoruz. Özerkliğini tamamen bozar. Ne yapıyoruz? Şey ne kadar güzel. Özerklikle nasıl yedirilir?
Tabii öncesi var bunun da. İşte çocukla birlikte alışveriş yaptığımızı düşünün, yemek hazırladığımızı düşünün. Zaten insanlar kendi hazırladığı yemeği çok severler. Zaten çocuk kendi hazırlarsa kesin yiyecektir zaten. Çocukla yemek üzerine ilişki kurduğumuzu düşünün. Sonra masaya yemekler kondu. Biz ne yapıyoruz? Özerkliği bozuyoruz. İşte sen yersin yersin 4 tane köfte koyuyoruz. İşte 10 tane patates koyuyoruz. İşte 2 kase salata koyuyoruz. Halbuki çocuk 2 köfteyle doyacak. Sonra çocuk 2 köfte yiyor, 2 patates yiyor, bir tane salata yiyor, doydum diyor. Şimdi onun doydum kavramıyla bizim doydum kavramımız farklı. Hayır doymadım falan diyor. Halbuki ne olması lazım? Buradan başlar özerklik. Her şeyi koyarız, çocuğa da tabağa veririz. Deriz ki oğlum kızım istediğin kadar al. Bir özerkliği destekledin mi? Destekledim. İstediğin kadar ye. Az yedi diyelim. Yine destekleriz. Acıkınca söyle, olur mu? Tamam anne. Niye tamam anne dediysem? Kendimi ele verdim, anneler zorluyor. Tamam baba. Tamam dede. Ondan sonra şey oluyor. Mükemmel değil mi? Bu çocuk ne kadar özgür ruhlu ve mutlu olur. Buyurun, sizden alalım.
Hocam bir otele gittik. Otelde açık büfe. <laughs> Baktık yabancılar da var. Yabancılar çocuklarını 5 yaşında, 4 yaşında çocukları ellerinde tabaklar istediklerini alıyorlar. Bizde hani o Cem Yılmaz'ın söylediği gibi bilmiyorum şey olur mu?
Bizde derken siz Danimarkalı mısınız?
Yani bizim Türkler, biz Türkler <laughs> biz Türkler 9 yaşındaki 10 yaşındaki çocuğu masada oturuyor.
Ha, Türkler. Ben kabul etmiyorum, öyle bir şey yok. Hayır.
Kendisi alıyor götürüyor masaya ve inanır mısınız o çocuk kendi yerken döke saça, bizimkiler 9 yaşındaki o çocuğun ağzına zorla kaşığı veriyor ve ondan sonra o 9 yaşındaki o çocuğun o etraftan nasıl utandığını ben inanın size tasavvur edemem. Hemen bununla ilgili arkasından bir soru sorayım hocam. Türkiye'de bu bilinç ne kadar?
Cevabını bilmiyor musunuz? Ondan mı soruyorsunuz yoksa onaylatmak için mi?
<laughs> Siz daha iyi bilirsiniz hocam.
Evet, çok az bence. Çok az. Çocukların özerkliği çok desteklenmiyor maalesef. Ama inşallah bu programı izleyenler bundan sonra böyle televizyoncular şöyle hareketler yapıyor ya, ben de yapayım. Size söylüyorum <laughs> diyorlar ya, kameraya bakarak falan. İnşallah bu programı izleyenler programdan sonra aslında o temel felsefe çocuğun birey olarak bireyliğini desteklemek. Ayrıca evliyseniz, ilişkiniz varsa da kendinize sorun ne kadar kendin olabiliyorsunuz.
Şöyle düşünmeyin. Ay ben kendim olamıyorum, ilişkim kötü demeyin. Şu soruyu sorun. İlk önce şu soruyu sorun. Karşı tarafa ne kadar kendisi olmasına izin veriyorum sorusunu sorun ilk önce. İlk önce kendinizi bir eleştirin. Sonra ben ne kadar kendim olabiliyorum ona bakın. Evet.